Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas Yanbasan. Bugün doğduğum mahalleye geldik. Takılacağız. Arkadaşlarımla sizleri tanıştıracağım. Yılbaşı geldi. Diyor ki karantina var. Çekecek video yok. Ben de geldim dedim boş video çekek dedim izleyin. Ne olacak? Sonra video atmayınca abi video yok, video yok. Arkadaşlarımla sizi tanıştıracağım. Semtin en hızlı ayanlarıyla tanışacaksınız bugün. Hiç görmediğiniz tipleri göreceksiniz ve karakter hakkında detayları görmediğiniz insanların detaylarını öğreneceksiniz. Yayınlarıma gel. Dri. Bak burada yayın kanalı. Burada oyun kanalım. Ona gel. Burada açıklamada da var, onlara da gel. Instagram'da da takip et. Bu kadar. Şimdi mahalleye gireceğiz. Mahalleye giderken ufak ufak kesitlerle sizlere göstereceğiz. Şimdiden video beğen, kanala abone ol. Şimdi ekibimle sizleri tanıştırmaya gidiyorum. Evet, mahallenin girişindeyiz arkadaşlar. Şimdi mahalleye gireceğim. Oradan da Samet'le Sedat kardeşimin evine gideceğim. Takılacağız. Keyfimize bakacağız. Buyurun gelin. Bak kim var? Açıyor. Ne yapıyorsun lan?
Biraz camide.
Ne yapıyorsun canım?
Ne yapalım oturuyoruz.
Bu ne yapıyorsun ya? İyi görüşemiyoruz. Video çekiyorum.
Ne videosu?
Böyle siz otururken yakaladım sizi, çekeceğim 10 dakika atacağız YouTube'a.
Çekelim bak evin de ya camiden çıkıyor ha.
<laughs> Bunu çek, bunu çek. Mahallemizin medarı iftarlarından bir tanesi iniş yapıyor aşağıya. Helal olsun valla, iman, Kur'an dolu bir adam. Maşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmi Abbas.
İyi canım, sen nasılsın? Görüşemiyoruz.
Vallahi görüşemiyoruz ya.
Gel şöyle bir video alalım. Alabiliriz değil mi?
Merhabalar. Tabii tabii alabilirsiniz ya.
Aldık videoyu.
Çok Abbas.
Yakarım ama sonra yakarım.
Tamam.
Çünkü ikisi maske takıyor, bir tek sen tak ama sen camide takmıyorsun.
Tamam. Evet.
Evet. Emin Başkan kendisi bizim mahallemizin medarı iftarlarındandır kendisi.
Camiden çıktığım için ne yapıyorum?
Emin Başkan, camide gördüm sizi. Daha önce hiç görmediğim bir davranıştı. Neden olduğunu bize açıklar mısınız?
Bu niye oldu? Ta bundan bir sene önce bazı bir olaylara girdiğim için artık bir namaz kılma bir gereği duydum. O yüzden iman ettim. O yüzden ben hep bu da böyle devam edecek yani. Bir önüne kadar böyle devam edecek.
Tebrik ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Peki niye? Ne yaşadı?
Ya niye? Benim bir arkadaşım var şu anda zaten burada.
Bu mu?
Evet İbo. Bundan ta 1,5 sene önce biz bir olaya bir girdik. Şuramdan buraya döner bıçağa yakalandım. Şuradan şuraya full. Yani dikiş mikiş attılar. Kardeşim sağ olsun beni oradan o arada geri çekti, kurtardı. Hani olmasaydı şu an mezardaydık belki.
Çünkü ben ondan sonra bir ameliyata falan girdim. Hani bir derler ya, sen ameliyata girdiğin zaman bazı rüya görüyorsun.
Evet.
O rüyada ben resmen cehenneme girdim çıktım. Sonra ben dedim ki bu böyle olmaz dedim. Benim hemen namaza başlamam lazım. Hani o bana vesile oldu. Ben de o gerekçeyle namaza başladım. Mutluyum yani halimle.
Harika. Allah yolunu açık olsun. İman dolu, Kur'an dolu olman çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen niye gitmiyorsun ulan?
Ben de yakında o yola gireceğim ya.
Kesin yakında adam camide gidiyor, siz burada bekliyorsunuz.
Az kaldı. Az kaldı.
Neyse biz şimdi buradan mahalleye geçeceğiz. Daha bu arkadaşların karakter tanıtımlarını açmadım. Bu noketleri açmadım. İlk levelde Emin Başkan'ı açtık. Çünkü mahallemizin kendisi hızlı ayanlarındandı önceden. Şimdi iman Kur'an dolu olduğu için çok örnek almanız gerektiği bir davranış olduğu için namaz kılmasını gösterdim sizlere. Şimdi mahalleye geçiyoruz. Siz de gelin bizler. Bana video çekelim. Hadi gel. Evet arkadaşlar şimdi geldik Samet Sedat kardeşimizin evine. Tehlikeli bir yer olduğu için çok sessiz konuşuyorum. Hemen biri kafama tencere vurabilir. Az önce de kızar gibi oldular. Sami! Sami!
Efendim?
Evde misin?
Ha.
Gelebilir miyiz? Video çekeceğim.
Gelin gelin.
Tamam. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Botimi çekmeden beni yukarı çıkarken şey yap.
Tamam.
Botimi çekme ama, botimi çekme. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar şimdi içeri girdik, pozisyonumu değiştirdim. Sizler götümü daha az görün diye videoyu cinselliğe bölmemek için. Ne tarafa geçelim kardeşim?
Buyurun kardeşim, böyle buyurun buyurun.
Böyle gelin. Oo Sedat Baba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım be kanka?
Kayıt alacağız ha.
Gel gel.
Sedat Bey tanımayanlar için Hater videomuzu da burada çekmiştik, hatırlıyorsunuz. Kendisi oradaki bizim damacanayla benim belamı siken kardeşimiz. Sedat'cığım biraz bize kendinden bahset.
Ben Sedat.
Valla biz semtten anını anlat.
Hasan kameraman mı?
Evet, kameraman ettik onu. Her
Tamam.
Aynen bu seferlik böyle oldu.
dakika birine veriyoruz kamerayı amına. Buradan bu arada Suriyeli kameraman almamız açık.
Ama burada
Haftalık 25 TL, ayrıyetten 3 tane yarım ekmek döner. Hangi gün yemek istiyorsa o da kendisi bilir. Sen ne yapıyorsun lan?
sıkıntı yok.
Evet ha.
Tamam Oluyor.
Niye bıçak tutuyor? Neyi?
Size.
Tamam.
Bundan geçen sene Emin, İbo kardeşimle beraber bir mahallede 3 kişiye savaş açtık. Lavuk benim göğsüme bıçağı soktu bak.
Yaklaştır onu.
Üstümden gördüğünüz gibi. Mahvolmuşum ben. Anladın mı? Hayattan bıktım. Hani arkamı falan gösterebiliyor muyum?
Yok, götünü gösterme. Tam o yara olduğunu biliyorum ben. Sen ne yarası olduğunu söylesen yeter. Göstermene gerek yok.
O döner bıçağı var ya, beni çok kötü.
Biliyorum.
Ondan sonra gördüğünüz gibi mekandayız. Evimizdeyiz. Abbas kardeşimiz geldi.
Semtini kolluyor.
Semtimiz konuyoruz.
Eyvallah kardeşim.
Misafir ettik.
Misafir ettiğin bir kole yok mu? Çikolata yok mu?
Çikolata var.
Üzülme lan, tamam eski bir anını anlatıyorsun.
Abi bir çikolata kapsana.
Mevcut değil. Mevcut değilmiş.
Çocuğu arasana gelsin.
Bu arada Sedat kardeşimden biraz da ben bahsedeyim. Kendisi bizim hater videolarımızda falan da oynuyor. Kendisi ekibimizin aslında çok belirgin yüzlerinden bir tanesi, fakat maskeyle takılıyordu. O ara bazı sıkıntıları vardı kendisinin. O sıkıntılardan dolayı gözükmek istemedi kendisi. Biz de normal karşıladık. Şu an kendisinin bir sıkıntısı yok. Allah yoluna geri dönmüş. Biz de geldik mahallede, dedik muhabbet çevirelim. Yolumuza bakalım. Öyle değil mi Sedat?
Öyle öyle.
Merhaba.
Merhaba
Memnun oldum. Sana dönüyorum kardeşim ben. Nasılsın?
Birazdan ben sizi misafir edeceğim evime.
Ya.
Bizim evimiz güzeldir.
Allah Allah.
Oraya zor zamanlar için kaçıyoruz.
Şaka yapıyorsun. Kaçıyor musun?
Orada kendimizi saklıyoruz.
Niye?
Düşmanlar çok.
Saklambaç oynuyoruz da düşman çok deme.
Saklambaç oynuyoruz.
Şimdi
Burası bizim icraat yerimiz. Yani toplantılar falan İbo'ların yerinde yapıyoruz zaten.
tamam, onu anlatacakmış. Tamam.
Bana gelince konuşuruz sıra.
Kalk lan abin gel. Samet Bey merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Abbas'cığım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol kardeşim ben. Takılıyoruz öyle. Dedik gel video çekeyim.
Hoş geldin semtimize tekrardan.
Sağ ol, hoş bulduk tekrardan.
Bildiğin gibi semt.
Seni özledim diye geldim ha.
2 gün oldu <laughs> aslında da.
<laughs> Evet, çok özlerim ben Samet. Sen niye hala maskelisin?
Korona var, mecbur, yapacak bir şey yok.
Doğru söylüyor.
Ben test yaptırdım daha yeni. Sizle buluşacağım diye.
Çıktı mı?
Çıktı.
Ne çıktı lan?
Negatif.
He, negatif ne oluyor?
Ne çıktı lan?
Değil yani.
Değil.
He.
Sizi tehlikeye atmamak için.
Tamam. Teşekkür ederim Sametciğim.
Çok sağ olun.
Ben de her gün gider test olurum biliyorsun. Her kendinden bize bahset.
Allah Allah.
Yaşadığın bir anın varsa anlat.
Adım Samet.
Var ama hepsini anlatma Allah aşkına.
Hepsini anlatmayayım, doğru diyorsun. Ailem bu semtin köklü ailelerinden. 40 senedir burada oturuyoruz.
Maşallah.
40 sene oldu. Büyüklerimizden ne gördüysek onu yapmaya devam ediyoruz. Çok şey öğrendik sağ olsun büyüklerimizden. İsim veremiyorum, kusura bakma, tanıyorsun hepsini.
Sıkıntı yok. Rahat ol. Ben biliyorum, onlar bilmiyor.
Kardeşim Sedat. Ben pek sahnelerde değilim. Aynı aileden iki kişi mapüse girmez.
Evet.
Aileme bakmam lazım bir şey olursa Sedat'a.
Evet, niye? Sedat bir şey mi yapıyor ki? Tertemiz çocuk. Şu oralar karıştırma oraları sen çok. Ne mesleğiniz nedir Samet Bey?
Zaten ben mesleğim aşçı.
Maşallah. Ne yemek yapıyorsun?
Özel o. Dünya mutfağı.
Özel yemek.
Aynen.
Çok özel.
Aynen.
Ahtapot mu pişiriyorsun?
Onun gibi.
Ne gibi?
Deniz ürünleri yok ama dünya Meksika yemekleri.
Ne var? Meksika yemeği ne? <coughs> Bir dakika beklersen Sametciğim. Yani güldüm. Aşçıyım demene yani. Aşçı kendisi. Kendisi bıçakla olan yemekleri çok sever. Kendisi çok usta aşçıdır, o yüzden çok hobiime gidiyor şu an.
Aynen öyle. Çalışamıyoruz, kafeler kapandı.
Evet.
Ekmeğimizi TikTok'tan çıkarıyoruz.
Evet, TikTokçu kendisi bu arada. Kaç takipçiniz oldu?
Şu an 11.
11 takipçisi var işte, buradaki tayfa aboneyiz kendisine.
Aynen öyle.
Gelişmesi için TikTok kanalına da abone olsunlar mı?
Valla zahmet olmayacaksa para kazanıyoruz yani.
Abone olun TikTok kanalına kardeşim.
Evde çocuklar aç.
Açıklama koyarım ben. Geldik öyle dedik video çekelim, mekanımıza geldik. Her zaman oturduğumuz ortam dedik sizler de görün neler yaptığımızı. Öyle beni görüyorsunuz ev vlogu çekim diye restoran tak, öyle bir şey yok. Ben burada takılıyorum. Ben bu hayatı seviyorum. Ben böyle bir adamım. Okey. Şimdi nereye gidiyoruz? Yolculuğumuz buradan.
Şimdi İbo kardeşimin sohbet ettiğimiz asıl yere gidelim. Burası bizim icraat yerimiz.
Mekan. Burası bizim normalde gizli bölme gibi bir şey yani.
Mekanımız.
Normalde çok kullanmadığımız, şimdi kardeşimin gizli bölmesine gideceğiz. Orası halka açık mı?
Halka açık orası.
Giriş ücreti falan yok.
Yok.
Ziyaretçi gelebilirler mi?
Gelebilirler.
Amına koyayım, herkes gelir o zaman. Gelmesin.
Genelde büyükler geliyor oraya.
Gelemezler.
Gelmezlermiş bak. Öyle işte İbo kardeşimin mekanına gideceğiz şimdi. Buradan devam edelim. Tamam, götümü çek. Vur vur. Ya başka bir çatıya gidiyoruz.
Kameramızın şarjı bitti. Kamerayı vurduk çöpe. Telefonla çekmeye geri döndük özümüze döndüğümüz gibi. İbo'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Ağırladığın için teşekkür ederim. Hoş geldiniz dedi lan.
Hoş bulduk.
Öyle geldik takılıyoruz. 3 sene de gelmiyordum buraya. Çok iyi oldu davet ettiğin, sağ ol. Yani davet etmedin. Gerek mi dedik. Sen de gelin bari dedin ayıp olmasın diye.
Ayıp olmasın.
Doğru söylüyor. Birazcık kendinden bahset İbo'cum.
3 senedir görüşemiyorum. Ben 1,5 senedir ceza.
Onu biliyorum. Onu da biliyorum.
Sonra 6 ay askerliğimi yaptım.
Evet.
Yenile geldim ben de.
Ama bak Allah bir kapı kapatıp bir kapı açıyor.
Bir ay oldu. Evet.
1,5 sene girmeyeydin 12 ayı döşüyorlardı benim gibi.
1,5 seneyi de zaten Emin kardeşimizle girdiğimiz mevzulardan dolayı yattık.
Evet.
Emin arkadaşımız acımasızdır.
Acımasız mısınız?
Zamanında acımasızdı.
Zamanında öyleydi, şu an öyle değil ya.
Maşallah.
Zamanında öyleydi evet.
Maşallah. Ne güzel ortam değil mi? Arkadaş çevrem işte böyle. İbo'cum çok teşekkür ediyorum orada mekan için.
Rica ederim. Rica ederim.
Tamam hadi çık.
Her zaman.
Evden git.
Değil mi?
Yok lan şaka yapıyorum. <laughs> Bu da gidiyor amına koyayım. Sen ne yapıyorsun lan?
Ben ne yapayım öyle oturuyorum, geldim çağırdım.
Ben mi çağırdım?
Mahallede gördüm çağırdım geldim ben de, ne yapayım.
Otur. Biraz kendinden bahset.
Oturuyorum işte. Ben asla işte.
İşte tanımadıkları bir adamsın.
Hiç tanımıyorlar ya.
Bu çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor.
Tamam.
Çıkıyorum işte. Neden bahsetmemi istiyor?
Kendinden.
İşte hasta takılıyoruz böyle arkadaşlarla. Uzun süredir.
Ortamını anlat.
Ortam göründüğü gibi.
Aile sakin.
Onu gördüğün gibi değil. Amına koyayım bana değil oraya anlatacağım. Ben zaten buradayım.
Fazlasını anlatmaya gerek yok yani. Karanlık işler bunlar. Anlatırlarsa anlatmak yani olmaz böyle de. İşte en son mahkemelerimiz falan vardı. Onları atlattık. Biliyorsun.
Mahkeme kağıdını çıkar göster.
Yanımda değil ki oğlum, nerede göstereyim?
Tamam.
Yanımda mı taşıyorum sürekli?
Taşıman lazım. Böyle videolar için hep hazırlıklı olman lazım.
İşte hallettik onların hepsini. Hallettik.
<laughs> Bu ne yaptı lan amına koyayım?
<laughs>
Öyle işte.
Öyle.
Biz dedik bugün yılbaşı özel olaraktan arkadaşlarımızı, ekibimizi, bizim buradaki dost meclisini gösterelim dedik sizlere. Bizim ortamımız böyle arkadaşlar. Öyle hakaretlerde falan takılmıyoruz manita kovalama. Bizim ortamımız budur. Bundan da kral da ortam yoktur, haberiniz olsun. Videomuz bu kadar. Açıklamada bütün kanallar var. Hepsini takip etmen lazım. Bak yayın. Özellikle buna gelmen lazım. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yayın önemli.
Değil mi?
Evet evet öyle.
Yayın çok önemli.
Önemli.
Instagram değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Instagram çok önemli. Oyun kanalı değil mi?
Evet.
Çok önemli. Bunların hepsini takip etmeniz lazım. Video beğen. TikTok. Samet kardeşim de TikTok oradan arkadan böyle yaptı. Böyle yaptı. Onun kanalı da açıklamada, oraya da takipte kalıyorsunuz. Öpüyoruz sizleri. Görüşmek üzere.
Ama geçen gün biz konseyde konuştuk. Sizin en son çektiğiniz video bize uymaz.
Silek o zaman.
Bilmiyorum, ona bir çözüm bulmak lazım.
Tamam onu sileceğiz.
Onu bir halledelim.
Bize yakışmadı arkadaşlar.
Tamam onu sileceğim.
Biz bedel ödemiş insanlarız.
Tamam o bedeli sonra öderiz. Video kapatak.
Tamam.
Tamam. Allah'a emanet.
Görüşürüz.